Risale-i Nur okumak istiyorum. Nereden başlamalıyım?
Aferin benim güzel yüzüme. Ee, bence her gencin Risale-i Nur'dan en az yani iki üç sayfa, üç beş sayfa okuması gerekir. Ve her Risale-i Nur kitabından da iki üç sayfa okuması gerekir. Risale-i Nur var mı burada? Getir, evet. Mesela Emirdağ lahikası, evet. Şu mesela Emirdağ lahikası. Bu klasik Risale-i Nur'dur işte. Bediüzzaman'ın yazdığı kitaplardan. Kendi izniyle bu renkte yapılmış, hazırlanmış. Yalnız bunlar tabii altları çizilmiş, hazır olanlar vardı. Onlar olsa daha iyi olur. Bunlardan ilgili yerleri bulmak zor. Yani bu kitabın faydası şu olur. O devirde o insanların çektiği sıkıntılar, onların samimiyeti, Allah için, İslam için ne kadar candan oldukları çok güzel anlaşılır. Mesela bak Risale-i Nur'da yirmi yedinci mektup göstertebiliyor musun? Zoom yap. Şuraya. İyice yaklaştır. En baştan al o zaman. En yukarıdan al. Bak ne diyor? Birincisi çek, çok defa mektuplarımda işaret ettiğim gibi Mehdi Ali Resul'ün Mehdi'nin yani Mehdi Resul'ün yani Peygamberimizin soyundan gelen Mehdi Resul'ün temsil ettiği kutsi cemaatin şahsı manevisinin üç vazifesi var. Eğer çabuk kıyamet kopmazsa ve beşer bütün bütün yoldan çıkmazsa o vazifeleri onun cemiyeti ve seyitler cemaati yapacağını rahmet-i ilahiden bekliyoruz ve onun, bak şimdi onun diyor artık. Onun şahsının üç büyük vazifesi olacak Mehdi'nin. Ben demiyorum onu. Bediüzzaman diyor. Üç büyük vazifesi olacak. Sonra ne diyor? Birincisi, fen ve felsefenin tasallutuyla ve maddiyun, tabiun, taunu beşer için intişar etmesiyle, yani Darwinizm ve materyalizm halk arasında gelişmesiyle. Her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Yani Darwinizmi, materyalizmi yerle bir etmektir birinci vazifesi diyor Mehdi'nin.
Ehli imanı delalette muhafaza etmek, Darwinizme düşmekten muhafaza etmek. Bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ve meşguliyeti iktiza ettiğinden Hazreti Mehdi'nin, bizzat bak Hazreti Mehdi'nin şahsının o vazifesini kendisi görmeye, bak Mehdi'nin o vazifesini bizzat diyor, bak bizzat şahsının bizzat kendisi görmeye vakit ve hal hal müsaade edemez. Çünkü Hilafet-i Muhammediye cihetindeki saltanatı onunla iştigale vakit bırakmıyor. Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir tayfe cihette bir cihette görecek. Bak herhalde herhalde o vazifeyi ondan evvel bir tayfe bir cihette görecek. Yani Darwinizmin geçersizliğini anlatan araştırmalar yapacaklar. Bir tayfe dedi yabancı bilim adamları. O zat yani Mehdi o tayfenin uzun tatkikatıyla yazdıkları eseri kendine hazır bir program yapacak. Yani Darwinizm aleyhine bilimsel yapılan çalışmalarını istifade ederek kitaplar hazırlayacak. Onun ile o birinci vazifeyi, yani Darwinizm ve materyalizmle mücadele yapma vazifesini tam yapmış olacak. doksan yıl öncesinden bildiriyor, görüyor musun? Mehdi'nin gelecek ve Darwinizmle mücadele edeceğini doksan yıl öncesinden bildiriyor. Bu vazifenin istinad ettiği kuvvet ve manevi ordusu, Darwinizmle mücadelede, bu kitapların hazırlanmasında yardımcı olacak ordusu, yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip. Yani ihlas, samimiyet, kendisine sadık ve tesanüt birbirlerinden de çok bağlantılı sıfatlara tam sahip olan bir kısım şakirtler, talebeleridir Mehdi'nin. Ne kadar da az da olsalar, sayılar çok az. Yani yirmi otuz kişi farz edelim. Manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılar Darwinizmi yıkma konusunda. Görüyor musun? Mehdi'nin Darwinizmi darmadağın edeceğini doksan yıl öncesinden bildiriyor. Tarihini bildiriyor. Nerede çıkar? İstanbul'da çıkacak diyor. Net. Açık açık çıkacağı yer İstanbul'dur diyor. Tarihini de veriyorum diyor. bin dört yüz yılında çıkacak diyor. Yani bin dokuz yüz seksen yılında çıkacak diyor. kırk yıl mücadele edecek, dümdüz edecek hepsini diyor. Ve kesin bu diyor. Bak diyor, Allah adına yemin ediyorum diyor. Bunu göreceksiniz diyor. Bak ben bunu yeminle söylüyorum diyor. Yeminle söylüyorum, İslam'da hakim olacak diyor. Bak başka konularda biliyorum böyle bir şey yok. Bak Allah adına yemin ediyorum diyor, hakim olacak diyor. Kesin diyor.